Türkiye'yi ayağa kaldıran büyük skandal canlı yayında patladı.
Size yazıklar olsun.
Didem Arslan Yılmaz, genç kızları ağına düşüren çeteyi deşifre etti.
Hanım sakin olun, bir çeteyle karşı karşıyayız.
Arzu'nun kaynanası Nazlı ve kayınpederi Hasan'la ilgili şok itirafı perde arkasındaki korkunç ağı ortaya çıkardı.
Bugün bütün kirli çamaşırları dökeceğim. Arkamdan neler çevirmişler Didem abla.
Arzu, kabus evinde neler yaşadı? Çetenin en tepesinde kim var? Nazlı mı? Sakine mi?
Bir başı var Sakine.
Sakine'de bir çete başı lideri var.
İnanılmaz iddialar, akıllara durgunluk veren gerçekler.
Sakine mi zorluyor?
Evet.
Çete başı Sakine mi?
Evet.
Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.